Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash Mini'nin nasıl indirildiğini bakacağız. Ama şimdi size göstereceğim. Clash Mini şu an Türkiye'de yok arkadaşlar.
Evet ama biz yükledik.
Clash Mini bilmiyorsanız da artık bilmelisiniz. Güzel bir oyun bakın. Supercell, Clash Royale, Clash of Clans ve Clash Mini.
Bence de mükemmel bir oyun arkadaşlar.
Supercell'in oyunları her zaman güzeldir. Bilmiyorsanız da oynayın. Bakın şimdi şöyle size bir göstereyim. Play Store'a girdik. Buradan bakın Clash Mini yazacağım. Bakın gördüğünüz gibi şurada var. Ama bu normal Clash Mini değil.
Evet bu değil.
Evet bu değil. Kim lan bu? Gahtani diye biri yapmış. Bu kim oğlum?
Arkadaşlar sakın bunu yüklemeyin. Belki hacker'dır. Hacker'dır arkadaşlar, bu değil.
Bu gerçek değil. Bu ne la böyle? Neyse arkadaşlar bu zaten 100.000 indirmesi var.
Sahteci.
Bunlar gerçek Clash Mini değil. Hatta şöyle göstereyim. Chrome'dan Clash Mini yazıyoruz. Bakın Google Play'de var gözüküyor.
Ama bak.
Bu öge ülkenizde kullanılmıyor diyor. Bakın Supercell yazıyor hatta şu, bakın şurasında. Deminkinde o yazmıyordu. O gerçek değil yani.
Aynen.
Şimdi bunu oyna dersem oynayabilirim. Çünkü bende yüklü. Şimdi bunun nasıl yükleneceğine geliyoruz.
Evet.
Clash Mini yazdık Chrome'a arkadaşlar. Aşağı çekiyoruz buradan. Bakın Clash Mini Android App'tan APK indir diye bir şey var. Buna tıklıyoruz.
Arkadaşlar bu size zarar vermez öyle. Yani öyle nasıl diyeyim.
Tamam evet.
İşte zarar vermez tabletine bilmem ne gibi.
En son versiyon deyip burada indireceksiniz arkadaşlar. Böyle basıyorsunuz. Sonra indir çıkıyor. Bunu indire tıklıyorsunuz. Ondan sonra şey yapabilirsiniz bilgisayarınızda veya telefonunuzda.
Tabletine de.
Tabletinizde. Bu öge bir şey tabletinizde telefonunuza zarar verebilir yazabilir. O önemli değil arkadaşlar.
O bütün evet.
Çünkü bütün APK indirmelerde böyle çıkıyor zaten.
Bilmem bütün APK'larda çıkıyor.
Çünkü hani şeyden indirmiyorsunuz ya. Google Play'den indirmediğiniz için <laughs> arkadaşlar hepsinde çıkıyor. Bir yandan Ömer'i dövüyorum. Arkadaşlar işte bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi indire tıklıyorsunuz, göstereceğim. Ben de zaten inik olduğu için göstereceğim. İndir diyorsunuz. Bakın tekrar indirilmiş mi diyor, işte boş ver onu. Böyle bir şey çıkıyor. Ondan sonra indire tıklıyorsunuz. Böyle indirmeye başlıyor arkadaşlar. Sonra şuradaki bildirim bölümünüzden indirmeyi görebilirsiniz. Burada bir yerde bildirim olarak yükleniyor zaten. Olunca tıklayın üstüne. Tamamlanınca indirme. Sonra böyle ekranı yüklensin mi diye bir şey çıkıyor.
Yükleye tıklıyorsunuz ve indiriyorsunuz. Ben bu şekilde indirdim.
Evet, şimdi bir iki tur atalım.
Evet, şimdi oyunu göstereceğim size.
Maalesef karşı karşıya oynanılmıyor.
Evet, daha karşı karşıya falan oynanılmıyor. Oyun böyle.
Ya da belki güncelleme falan gelecektir. Oyun olması için.
Evet, ben de dün yükledim arkadaşlar. Çok iyi oyun.
Evet, ben de.
Böyle karakterleriniz falan var. Açıyorsunuz böyle hepsinin.
Ama arkadaşlar öyle hepsi açık değil. Kendiniz çıkartıyorsunuz.
Evet. Böyle süper hero'larınız falan var. Bunlar ultisi falan filan oynuyor. Psikopat şeyler var. Online oynanılıyor.
Yani karşındaki gerçekler oluyor. Gerçek insanlar.
Bence oyunu oynayın, çok iyi çünkü.
Bence de.
Bunu koyduğunuz mesela geliştirebiliyorsunuz aynısından bir tane daha koyarak. Mesela şu buraya koyunca ultisi hızlı doluyor. Şöyle ben bir
Mesela bilmem böyle zıplatmalar falan var.
buraya, evet şöyle başlayacağım.
İsterseniz taktikleri de gösterebiliriz size.
Evet.
Başka bir videoda.
Bakın adamda elektro büyücü ve şu da hero'su adamı şuradaki. Psikopat bir şey bu. Bizim atıcıyla şey yapıyor.
He. Bana da inşallah yakında gelecek arkadaşlar o.
Evet. Şu an aldık gibi ama şu vampirin ne yapacağı hiç belli olmuyor arkadaşlar. Bakın bizimki ultisini bastı. Bak yine ya. Lan alıyor. Allah belasını versin bu vampir. Oğlum bak bunu oyuna kim getirdiyse Supercell yetkililerine sesleniyorum. Kaldırın lan bunu. Bu ne oğlum, adam iki tane şey ağzına vurdu ya. Hem şunu orta koyacağım.
Ben de 10 tane çıkarmam.
Şurada. Silahşörü buraya koydum. Şuradan da dev ayı melekli şeyimizi koyuyoruz.
Benim de 10 tane çıkması lazım o vampirden.
Ya da şunu şöyle de koyabilirim.
8 tane çıktı bana. Ama öyle şeyler arkadaşlar yani. 10 tane
Çok güzel, atıcının vuruşunu tutturduk.
Goblin de ilk atışında çok şey atıyor yani. Çok güçlü.
Evet, hepsinin böyle özel gücü var.
Ama yani biraz daha çoğu.
Tamam, güzel güzel. Mega şövalyesini indirdik. Tamamdır. Elektrosunu da indirdik. Adem mükemmel bir.
Arkadaşlar öbür isterseniz tekrar söyleyeyim. Bu videoda taktikleri göstermemizi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Şimdi silahşörü bu tarafa çektim. Şu ultisini hızlı doldurmaya yarıyor demin söylediğim gibi. Mini Pekka'yı şu soldan göndereceğim. Şu ayı olan burada. Atıcı arkada dursun. Hadi bakalım. Şurada her tur iksirimiz yenileniyor. Sağ taraf aşağıda. Tamam, tutturduk atıcının vuruşunu. Tamam, güzel.
Şu vampir silahşörü ışınlanmadığı sürece sıkıntı çıkarmıyor çok. Silahşörümüz çok iyi iş yapıyor arkadaşlar. Çok güzel. Mükemmel. Arkadaşlar şu bakın ortada neyse tam göstereyim. Bakın şu ortadaki şu şey beyaz kafalı şey var ya, o bizim hero'muz. Özel gücü falan çok güçlü olanlardan.
Aynen.
Şimdi onları değiştirebiliyorsunuz.
Vampir de onlardan biri.
Onları değiştirebiliyorsunuz. Onlar bayağı güçlü şeyler öyle değişebiliyor falan filan. Tamam şu an yapacak bir şey kalmadı. İksirimiz yenileniyor ama başka bir şey kalmadı. Hadi bakalım. Tamam yine tutturduk. Elektrosunu vurduk. Valkür bayağı sağlam bu arada. Valkür aman be Valkür gitti. Şu ayı olan da bayağı iş yapıyor bu arada. Mega şövalyeye karşı.
Aynen ya.
Tam indirdik. Mükemmeliz yahu.
Ben de mükemmel. Hadi bir vuruşta.
Bu arada videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Hala sizi görüyorum, abone olmuyorsunuz.
Tamam Ömer sus. <laughs> Şöyle Valkür'ü ileri hoplatmalık şeyden koydum.
<laughs>
Bir de ayı olanı koydum buraya.
Ayı oğlan çok iş yapıyor. İlk başta kullanmıyorduk da sonradan
Ayı olanın ultisi çok iyi. Arkada Valkür çok güzel. İndiriyor. Cadın iş. Oo! Buradan da kazanmasın bence.
ne oldu? Kazanır. Ultisi normalde süre ve tam kazandı. Kazandı.
Oğlum bak yeter ha. Ay yine kazandı.
Dedim işte.
Allah'ım ya Rabbim. Ya iki tane canı full adamım var. Gitti yine küçük canlı vampir aldı ya. Arkadaşlar bunu oyuna getirin. Neyse şimdi ne yapar diye düşünelim bir. Şimdi mini Pekka'yı koyacağım şöyle sağ açıya ya da sola mı koyalım?
Ben de saatiye koyuyorum.
Şuraya da atıcıyı bırakacağım. <clears throat> Bence şuraya bir şey koyar.
Ama yetişmiyor oraya kadar.
Ne oldu lan? Ha balıkçı çekti. Tam güzel arkadaki şeyi indiriyoruz.
Balıkçı
Ne olduğunu anlamadım. Bir şeyler oluyor. Tam ayı olan şeyi aldı. Çok güzel kafa attı vampire. Yine ışınlandı. Valkür'ü indirmeye çalışıyor bizimki. Aa yine vampir.
aldı.
Arkadaşlar aldı yine vampir.
Evet, vampir yine aldı. Vur bir kere daha. Aa!
Kazanıyorum büyük ihtimal şu an.
Aman ya. Niye ya? Ben de kazandım.
Ben de öyle oluyordu da olmuyor işte.
Evet, şuraya silahşörü koydum. Şuraya da şunu koyacağım. Mini Pekka'yı sağ açığa aldım. Şöyle deneyeceğim bir daha. Hadi bismillah diyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Hatta mini Pekka'yı şöyle daha da ileri koyacağım. Hızlı bir şekilde indirelim bence. Daha güzel olur.
Çok güzel. Hadi hadi.
Hadi. Tamam, vampiri biraz bayıltacağız.
Çok güzel.
Ayı oğlana tutturdu goblin ama o sıkıntı oldu. Oo, ne oluyor lan? Ha, vampiri indirdik, kazandık lan. Nasıl olduğunu anlamadım ama.
Hep öyle oluyor.
Çok güzel.
Bir tur alıyorum sonra adam 3-1 yapıyor.
Tamam. Valkyrie'nin zıplatma şeyine koyacağım. Şimdi cadıyı büyük ihtimalle ya buraya ya buraya koyar. Ama şöyle mini Pekka'yı da basalım. Bu sefer birleşik mi koysam? Tamam, şöyle yapacağım. Bir de böyle deneyelim. İnşallah hoplatma yerine bir şey koymamıştır, koymuş. Aa iyi, balıkçı da bizimkini çekti. Silahşör hayatta kaldı. Yok, kalmadı. Vampir indirdi bu sefer. Tamam, atıcı arkadaki şeyin ne oluyor lan? Yine vampir yaşıyor. İndirin lan bunu. Ha, çok iyi. Ayı olan indirdi. Mükemmel bir şekilde gidiyoruz. 9 iksirimiz var ama koyacak bir şey yok. Şimdi Valkyrie'yi yine buraya koyacağım. Hoplatma yerine bir şey koyacak gibi adam büyük ihtimalle. O yüzden ortaya bunu silahşörü sol tarafa koyacağım. Mini Pekka ortadaki şeyi daha hızlı indir. O yüzden Mini Pekka ortada dursun, bence böyle iyi. Bakalım şimdi ne olacak. Tamam. Güzel. Tutturduk gibi.
Ben de hep öyle oluyor ya.
Ne oluyor anlamadım.
Son turda kaybediyorum ben genelde.
Tamam. İndirin vampiri.
Yok. Işınlandı.
Vampir indirseydik var ya şimdi çok iyiydi. Aa, yine aldık bu arada. Öldürün lan şunu. Ha.
Heh.
Tamam. Yine aldık arkadaşlar. Bu taktiği de kullanabilirsiniz yükleyince. Bu video buraya kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.